Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Asphalt dokuz oynuyoruz. İlk önce kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Şimdi hemencik bir e, şey alalım, paket alalım arkadaşlar. Ücretsiz paket alalım arkadaşlar. Arkadaşlar bu Asphalt dokuz, e, biliyorsunuz bu yeni çıktı bu şey oyun. Şimdi hemencik e, ödüller diyelim. iki yüz bin T L yüz şey, tamam. Hemencik bu meydan okumaya e, başlayalım arkadaşlar. Hemencik tamam. Hı, tamamdır. E, evet arkadaşlar, bunlar, bu benim aracım. E, bunu hemencik modifiye edelim. E, turboyu özelleştirelim. Hmm, şey paramız yetmiyor buna ya. Sadece bir tane tekeri modifiye ettik arkadaşlar. E, depo dolu zaten. Hemencik yarışalım. Bakalım kimler varmış. Araçları iyi arkadaşlar. Çünkü hmm, e, bizim rakip bu. E, onların rakibi ise bu arkadaşlar. Hmm, bekliyoruz bakalım kimler var. Şu anda e, arkadaşlar hiç kimse yok ama sonra buna bakacağım. Şimdi buradan çıkalım bir. Ee, bakalım ben ne görevler şeye. Oo, al. Bu Lambo. Bir gün bu Lambo'yu alacağım arkadaşlar çizim için. Ee, tamam diyelim Lamborghini için. Yeni bir teklif diyor arkadaşlar. Bakalım bir teklife. Hemencik şuradan. Ne varmış? Hmm. Neymiş bu? Heh. Oo, otuz beş bin G diyor. Ee, bizde G yok. Aa, araba seç diyor arkadaşlar. Hmm, C, B, A, S. Bu evet arkadaşlar, bizim arabamız bunlar olmadığı için alamıyoruz. Hmm, bunları alabiliyoruz. Bunu doksan T L boşuna vermeyeceğim. Özel etkinlikler. Bunu son o al diyor bakalım. Tamamdır. Evet şimdi arkadaşlar asıl oyunumuza şimdi başlıyoruz. Hadi bakalım. elli bin T L D sınıfı D üç nokta sınıfı diye hmm, bize kampanya verecek arkadaşlar. O zaman hadi başlayalım. Oo, neler var? Volkswagen, ee, Nissan G T R var.